Geldik en can alıcı soruya. Yıkılan evinizin veya arsanızın değeri nasıl biçiliyor? Bu hesaplamayı kim neye göre yapıyor? 20 yıllık bina ile 2 yıllık bina bir mi sayılacak? Veya en önemlisi tapunuz yoksa ne olacak? Bu bedel tespiti projenin en teknik kısmı ve iki temel duruma göre yapılıyor. Tapulu yapılar ve tapusuz yapılar. Eğer yıkılacak binanızın tapusu varsa, yani hem arsanın hem de binanın sahibiyseniz, sizin için 3 farklı kalem hesaplanıyor. Arsa değeriniz, binanızın değeri ve eğer varsa eklentilerin garaj, depo, bahçe duvarı gibi değeri. Bunların hepsi toplanıp sizin kıymet takdir bedeliniz bulunuyor. Peki ya tapunuz yoksa? Yani size ait olmayan bir arazi üzerine, mesela hazine arazisine tapusuz bir bina yapmışsanız, işte burası çok kritik. Bu durumda size arsa veya arazi için bir bedel ödenmiyor. Çünkü arsa zaten sizin değil. Size sadece üzerindeki yapı için bir bedel takdir ediliyor. Buna enkaz bedeli de deniyor. Yani o binanın bir değeri varsa o veya diktiğiniz bir ağaç varsa onun değeri hesaplanıyor. Bu hesaplama nasıl yapılıyor? Öyle kafadan bir fiyat verilmiyor. O yıl için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın belirlediği yapı yaklaşık birim maliyetleri diye resmi bir liste var. Uzmanlar bu listeyi alıyor, binanızın metrekaresine, yaşına, yıpranma payı düşülüyor, cinsine, betonarme mi yığma mı, eksik imalatı olup olmadığına ve yapım tarzına bakarak bir hesap yapıyorlar. Yani 20 yıllık bir binayla 2 yıllık bina elbette bir sayılmıyor. Her şey teknik verilere ve resmi birim fiyatlara göre belirleniyor.